Yok. Ben on yıl Antalyaspor'da forma giydim. İşte bunun içeride çok e, sayıda maç oynadık bu statta. Çok güzel bir ambiyans. Büyük taraftarıyla birlikte çok güzel günlerimiz de oldu. Anılarımız, acı tatlı anılarımız da oldu. Futbolcu taraftar bütünlüğünün en iyi yaşandığı bir stattı burası. Yıkılıyor. Bugün günün şartlarına, ihtiyaçlarını karşılayamadığı için yıkılıyor. Tabii ki e, buruk bir veda bu. Avrupa devlerinde bir Werder Bremen'i yendiğimiz maç var iki sıfır. Burada Galatasaray'ı e, yendiğimiz maç var. Beşiktaş'ı yendik, Fener'i yendik. Bütün takımlara burada kök sektirdik, söktürdük taraftarımızdan. Kötü anılarım da oldu burada. Mesela Hacı'nın şu orta sahadan vurup attığı bir gol var. Bu yıllardır konuşuldu, jeneriklere girdi. Çok kötü bir gol yedim. Bunlar da bizim e, acı anılarımız ama hepsinin bir güzelliği vardı ve bu stada şimdi veda ediyoruz. Ama bu buruk bir veda. İnşallah yeni statta Antalyaspor daha güzel yerlere gelir.
Buraya kiralık geldiğimde Bursaspor'dan o sene şampiyon olduk ve statta oynadık. Ve bu statta Avrupa Liglerine katıldık. Burada hep benim açımdan hep güzel anılarım var. Yani doksan dört yılıydı. E, gruplarda son maçımızı burada oynadık. E, bizim yenmemize yetmiyordu. E, rak, rak, başka bir maçın sonucu önemliydi. Burada üç sıfır yendik, yanılmıyorsam Bakırköy'dü. E, diğer taraftan da iyi sonuç gelince burada bir e, bayram havası yaşandı. Bir de e, hiç unutamadım, burada gollerim oldu benim. Kayserispor'a çok güzel bir gol atmıştım. O hep aklımda.
İnanılmaz bir duygu. Ben bu Atatürk Stadı'nı çok seviyordum. E, futbol yaşamım içerisinde e, en güzel anılarım bu sahanın içerisinde geçti. Bize e, benliğimizi, kişiliğimizi, futbolculuğumuzu kazandıran stat burası. O yüzden e, bu statla bağımız e, inanılmaz derecede yüksek. Ya burada ben e, çok fazla gol attım. İnanılmaz derecede güzel anlarım oldu ama e, Türkiye Kupası'nda Bursaspor maçı, e, final maçımızdı. Kazandığımız takdirde Antalyaspor tarihine geçecek bir an yakalayacaktık. O yüzden e, kura eşleşmesinde de Bursaspor çıktı bize. Bursaspor'un da e, inanılmaz bir güçlü olduğu bir dönemdi o dönem. Yılmaz Vural da e, o kulübün başındaydı, hoca olarak başındaydı. E, bir sıfırdı, Zafer atmıştı ilk golü. E, ikinci gol şu şuralarda bir yerden e, topla buluştum. Bir iki kişi ekarte ettikten sonra e, en son stoperle karşılaştım. Onu da sağından solundan attım. Ceza sahasının tam üzerine, yerin üzerine kalecinin ayak hareketini gördüğüm zaman sol ayağımla e, sağ çatalı, e, sağ çatala bir vuruş yaptım ve çok da inanılmaz, çok da güzel bir gol olmuştu. O gol tarihi anlam itibariyle çok anlamlı ve önemliydi benim açımdan.
Bizim için çok güzel anıları olan, Yer yerde kötü anılarımızın olduğu bir yer burası, bir mekan. Ee, neredeyse burada büyüdük. Ee, çok güzel anılarımız var. E, tabii böyle bir şeyde hep beraber olduk. Eski arkadaşlarımızla beraber olduk. Ee, bizim için buruk bir, bir tarih bitti. Ee, yeni bir tarih açılıyor Antalyaspor için, Antalya için. İlk geldiğim sene düşmeyi oynuyorduk. Ee, son maçta kümede kalmayı garantiledik bu sahada ve çok iyi top oynamıştım. Ee, şampiyon olmuş gibi omuzlara alınmıştık. Ee, o benim için unutulmaz bir anı. Bir de şampiyon olduğumuz sene işte e, P T T maçında e, son golü atıp e, şampiyon olduk. Benim için çok güzel bir anı.
E, seksen dört seksen beş sezonunda ilk profesyonel takım çalışmam Antalyaspor. Ve ilk profesyonel takımda <clears throat> resmi maçta burada görev aldım. Ve çok anılarımız var. Daha sonra tabii yine teknik direktör olarak görevler yaptım. Ama o zaman Türkiye'nin en genç hocası olarak görev yapmıştım. E, seksen dört yılında yirmi dört yaşında e, ligin en genç antrenörü olarak takımın başında çıkmıştım. Hele bir Fenerbahçe maçı vardı burada. E, Mehmet Özkul da o gün gol atmıştı. Değil mi Mehmet? E, dört üçlük bir maç. Yani nefesler kesildi. Biz attık, onlar attı. Biz attık, onlar attı böyle. Son üç üç, e, doksan artı beşte artık maç bitiyor. Hakem düdüğünü aldı. O ara e, bir penaltı. Yani uyduruk bir penaltı. E, temlik penaltısı. Onunla mağlup olduk. E, bu sahada gerçekten e, iyi kötü çok güzel anılarımız var. Bu bir tarih. Gerçekten Antalya'nın spor kültüründe çok önemli bir yer edinmiş bir saha.